Birinci bölüm çok güzeldi. Kardeşini öldürüyordu ya, ikiz kardeşini. Fırat nasıl an, an- Fırat nasıl anlıyordu, diğerleri hiç anlayamıyordu.
Kanka bir şey söyleyeceğim. İkizini öldürüyor. Ama aslında birazcık şey ya ne bileyim. İkisini öldürüyor ya. E, babası, e, babası da annesini öldürüyor.
Çok kötü.
Ama ya ne bileyim.
Ailece katiller.
Annem bak en kötüsü bence şey Barış. Ne en kötüsü bence Barış yani çünkü ne bileyim hep e, bayağı bir kişi öldürdüler. Mesela Sasa Sasa bir tane adamın kulağını kesti e, Barış.
Evet ama adam da annesine küfür etmişti yani. O, o konuda sen de olsan sen de öyle yapardın.
Kanka o da vardı tam da annesine demedi ki eğer bir daha yaparsın ama tabii ben de annemi falan kesme ben sinirlenirim de ne bileyim kulak kesmek kadar. Ama bir şey diyeyim mi?
Ya.
Belki ben de yapardım da kulağını falan kesemezdim. Yani başkasına bir şey yaptırdım o adam.
Ben sadece şu sahnesi çok kötüydü. Barış, aa, hayır, Savaş Barış'ı görüyordu böyle aklında.
Ama aslında
Ben orası çok aa, şeyi.
evet kapı çal kapıyı açıyordu.
Evet.
Bavulla geliyordu kaybettim falan diyordu.
Evet, sonra bir de şeyde bir tane yere gidiyorlar. Neresi o? Barış Savaş'ın eski yeriymiş. Hani e, Barış hayır Barış hani Savaş'ı o, o evde öldürüyormuş.
Savaş'ın eski evi.
O eve gidiyordu. Sonra kamera kamerada şey oluyordu böyle, o onu boğuyordu, o bo onu boğuyordu ama o görünmüyordu. Kamera öyle, öyle yansıyordu.
Ha, evet.
Orası çok korkunç ve ben o adamın gel şey olmuştu yani. Belki yaşıyordur diye sanmıştım.